Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Windows Not Defteri ile bir metnin karakter sayısını nasıl bulabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Microsoft'un Windows Not Defteri uygulaması son yıllarda aldığı güncellemeler ile istikrarlı bir şekilde gelişiyor. Not defterine en son eklenen özellik kullanıcılar tarafından oldukça sevilmiş olan, uygulamayı kapatırken kaydetme işlemine olan ihtiyacı ortadan kaldıran bir otomatik kaydetme özelliğiydi. Nihayet Windows 11'in yeni Canary kanalında yer alan not defterinin test sürümüne karakter sayacı özelliği eklendi. Not defterindeki durum çubuğu artık seçili metindeki karakter sayısını göstermektedir. Elbette karakter sayacı özelliği bununla sınırlı değil. Mesela not defterinde yer alan bir metni fareniz ile seçerseniz durum çubuğu hem seçili metnin hem de tüm belgenin karakter sayısını gösterecektir. Hiçbir metin seçilmezse tüm belgenin karakter sayısı görüntülenir ve bu da belgenizin uzunluğunu her zaman net bir şekilde görebilmenizi sağlar. Bakın arkadaşlar, hemen örnek bir uygulama yapalım. Öncelikle hangi not defterinde karakter sayacı özelliği var onu görelim. Çalıştıran Notepad yazdım. Ardından açılan not defteri uygulamasının sağ üst köşesinde yer alan ayarlar kısmına tıkladım. Burada görüyorsunuz Windows Not Defteri 11.23 11.29 0. Not defterinin bu sürümünü bakın arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Sordum.net'te not defteri ile bir metnin karakter sayısını bulun başlığının en sonunda download şeklinde vermişiz. Buraya tıkladığınızda otomatik olarak bakınız hemen inmeye başladı. Dilerseniz alternatif bir link olarak Yandex Disk'i de kullanabilirsiniz. Bunları kapatalım. Hemen örnek olması açısından gidelim herhangi bir metni kopyalayalım. Sordum.org'a diyelim ki gittiğimizi varsayalım arkadaşlar. Simple VHD Manager'ı şu şekilde kopyalayıp bakalım not defteri bize kaç karakter diyecek. Bakın arkadaşlar, dip kısımda tam ekran yapalım. 661 karakter dedi. Peki bu doğru mu? Hemen gidelim bir online karakter sayacında test edelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, 661 karakter olarak bize sağlamasını yaptı ve not defterindeki karakter sayısının doğru olduğuna eminiz. Şimdi iş bununla bitmiyor. Diyelim ki şu kısmını seçtiniz. Bakın seçtiğiniz kısım anında toplam karakter sayısının önünde yer alıyor. Neymiş bu seçtiğim kısımdaki karakter sayısı? 43'müş. Toplamı ise 661'miş. Bugüne kadar bir metin dosyasındaki karakterleri saymanın hızlı bir yoluna ihtiyaç duyan kullanıcılar Notepad 2 veya Notepad Plus gibi üçüncü taraf alternatifleri kullanmak zorunda kalıyordu. Bu yenilik ile artık ek yazılıma gerek kalmayacak.
Şimdilik sadece Windows Insider'lar tarafından denenebilen bu yeni özelliği hemen indirip test etmek istiyorsanız verdiğim linki kullanabilirsiniz. Burayla işimiz kalmadı. Kapatabiliriz arkadaşlar. Hemen şuradan kapatayım. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.